Selam bebeklerim. Hepinize merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere dev Amazon alışverişimi sizinle beraber paylaşmak istedim. Öncelikle çok kısacık bir şeylerden <laughs> bahsetmek istiyorum. Grip oldum. Evet. <laughs> Birkaç gündür ailem grip, gerçekten salgın var diyorlar ve benim grip olmamam imkansız zaten. Aynı evin içinde yaşıyoruz yani. E, olmasaydım eğer bir mucize falan olurdu. Neyse, atlatacağız inşallah. Bol bol su içiyorum ve C vitamini alıyorum tabii ki de. Biz neler neler atlatmadık. Bunu da atlatırız. <laughs> Evet, şimdi asıl olayımıza gelelim. Evet, ben çok güzel kitaplar aldım. Onları beraber açacağız. Ama ben daha önce Amazon'dan önce Kidaga'dan alışveriş yapmıştım arkadaşlar. Yani yaklaşık yirmi gün falan oldu. on altı gündür falan tedarik sürecinde yazıyor orada. Gerçekten artık hani sabrım kalmadı ve Instagram sayfamda takip etmeyenler varsa benimleokusan küçük harflerle takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, orada da sizlere sordum ve e, iade et. Hani boşuna bekleme dediniz yani açıkçası. Ben de iade ettim. Zaten çok kararsızım. İade edeyim mi, biraz daha bekleyeyim ama ne zamana kadar bekleyeceğimi bile bilmiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar, e, aldığım kitapların yanında üç dört gün e, içerisinde tedarik edilir yazıyor. Yani hani bekleme süresini öyle üç dört gün. Hadi bir hafta bekleyeyim. Hadi sekiz on gün bekleyeyim ama on altı gün bekledim yani. Gerçekten tam tamına on altı gün bekledim ama hala tedarik sürecinde ve aradım. O kadar çok aradım ki hiç kimse açmıyor. En son bir kere aradığımda hani diyordu ki e, şu an bir telefonumuzda arıza var, sorun var, mail atabilirsiniz yani. Dedim ben dolandırıldım falan herhalde yani başıma daha ne gelebilir ki? Neyse, bundan bahsetmek istedim yani, e, bilmiyorum. Bir daha e, Kidaga'dan kitap alır mıyım? Büyük ihtimalle almam. E, çok büyük de konuşmak istemiyorum ama hani almam. Çünkü hani üç dört gün iş günü süresinde diyor tedarik edilecek diyor ama on altı on yedi gün oluyor. Hala daha yok. Arıyoruz, açmıyorlar. Mail atsam ne olacak yani, maile cevap mı verecekler sanki? E, ve Kidaga'nın e, şeyine girmiştim, öyle şikayetler listesine girmiştim. Tek ben değilmişim yani. Onlarca insan çok mağdur olmuşlar maalesef. Neyse, <laughs> ay iyi ki Amazon var diyorum. Bu arada reklam değil ama gerçekten Amazon'dan e, çok iyi olduğu için e, söylemek istiyorum. Eğer bir kitap alışverişi yapacaksanız, ilk defa yapacaksanız falan Amazon tercih etmelisiniz. Amazon'da çok güzel indirimler yakaladım. E, Cuma günü akşam sipariş vermiştim arkadaşlar. Yani böyle saat bayağı bir geçti, böyle on bir, on bir buçuk falandı ve ertesi gün cumartesi günü e, dört beş gibi geldi. Gündüz elime dört beş gibi ulaştı. Yani aşırı derecede hızlı, çok güzel. Öyle. O zaman artık kitaplarımızı açalım. E, bu arada bugün günlerden pazartesi. E, dediğim gibi cumartesi geldi. Bir gün bekledim aslında. E, dün de işlerim vardı. Zaten video çekemezdim. Bugün artık hem video çekmek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Hem de kitaplarıma artık kavuşmak istiyorum. O zaman hemen başlayalım. İlk başta şöyle bir kutularımı göstereyim. Ay bir dakika. <laughs> Kutulu alışverişleri her zaman çok daha seviyorum ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzeller. <laughs> O zaman ilk başta şu küçük kutumuzdan başlayalım. Şimdi bu o kadar çok e, şey ki yani ince bir kitap var. Bunun içinde bence bir tane kitap var. Akrep burcuyum. Akrep burçların altıncı hissi çok kuvvetli oluyor diyorlar. Bir tane kitap çıkacak bence.
Bir de çıkmıyormuş. <laughs> O zaman Akrep Burcu değilim. <laughs> O zaman açıyorum hemen. Evet, açıyoruz, açıyoruz. Hissediyorum. Akrep Burcu değilim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten Akrep Burcu değilim çünkü içinden iki tane kitap çıktı. Evet. O zaman bu kutuyu fırlatıyoruz. Akrep Burcu olmadığımı öğrendiniz. Ben de öğrendim. <laughs> Evet, şimdi ilk başta Dostoyevski'yi çok sevdiğimi, Dostoyevski aşığı olduğumu zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler için tekrardan söylemek istedim. E, Dostoyevski'nin Timsah kitabını ben bu Can Yayınlarından gördüm. Yani gerçekten ben bu kitabı bir ay önce falan görmüştüm ve çok merak ettim açıkçası. Hiçbir yerde görmemiştim. Çevirisi e, Ayşe Hacı Hasanoğlu diye biri tarafından yapılmış. E, şöyle bir bakıyorum içine. Öykülerden öykü kitabı diye geçiyor arkadaşlar. Timsah olağanüstü bir olay ya da pasajda meydana gelen garip bir olay, gülünç bir adamın düşü diye toplamda altmış bir sayfadan oluşan böyle bir altmış bir değil pardon seksen sekiz sayfaymış arkadaşlar, özür diliyorum. seksen sekiz sayfadan oluşan çok tatlıcık bir öykü. Bence çok güzel. Hemen böyle kahvenizi yudumlarken kitabınızı bitirebileceğiniz bir kitap bence. Arkasını hemen şöyle bir kısacık okuyacağım arkadaşlar. Rus ve dünya edebiyatına sayısız büyük eser kazandıran Dostoyevski'nin en çarpıcı eserleri arasında seçtiğimiz Timsah ve Gülünç Bir Adamın Düşü öyküleri bu derlemede yer alıyor. E, iki tane öyküyü birleştirmişler arkadaşlar bu kitabın içine. Timsah yazarın mizah anlayışını en çok hissettirdiği öyküsü Gülünç Bir Adamın Düşü ile Dostoyevski okurunun aşina olmadığı bir umut ışığı yakıyor. bin sekiz yüz altmış beş yılında yazarın kardeşiyle birlikte çıkardığı Birim dergisine yayınlandığı Timsah, absürt ögeler taşıyan bir öykü. Eşiyle timsah gösterisini izlemeye giden ve beklenmedik bir şekilde hayvana yem oluverir. Ancak belki de bir timsahın içinde yaşamak sanıldığı kadar kötü değildir. Wow. <laughs> Yazarın ölmeden önce yazdığı son öykü Gülünç Bir Adamın Düşü ise büyük eserlerindeki tüm e, karakteriksiz özellikleri bir arada taşıması ve iyimser mesajlar veren tek eser olmasıyla diğerlerinden ayrışır diyor. Çok merak ettim arkadaşlar. Aranızda okuyanlar var mı? Gerçekten şu an bu kitaba yükseldim. Zaten yükselmiştim de bir gün bir adamla karısı timsah gösterisine gidiyorlar ve adamı timsah yiyor. <laughs> Sonra olanlar olanlar bakalım. Merak ediyorum. Evet, şimdi ben bir tane yazarla tanışacağım arkadaşlar. Ee, ha, bir dakika, Kidaga'da ben e, bu yazarın arkadaşlar Fournier'in e, bu yazarın Dul kitabını aldım ilk başta ama tabii ki de gelmedi. Artık onu biliyorsunuz, onu es geçtik. Sadece şu an e, Dul kitabım eksik arkadaşlar. Çünkü bu Amazon alışverişini yaptığımda hala daha karar verememiştim. O gün size sormuştum hani iptal edeyim mi etmeyeyim mi falan diye. Maalesef yani iptal etseydim buraya Dul'u da eklerdim bu yazarın o kitabını ama neyse o kitabını en kısa zamanda edineceğim inşallah. Bu yazarı çok merak ediyorum. Asla kimseyi öldürmedi benim babam. Çeviren Zafer Demez. Anlatı yazıyor kenarına Yapı Kredi yayınlarından. Ya kapakları olsun, her şeyi çok güzel gözüktü gözüme, bilmiyorum. E, bu bayağı inceymiş bu arada.
İçindekiler, aa, içinde bir sürü böyle öykü tadına kısa kısa derlemeler var büyük ihtimalle. İçindekileri şöyle gösterebilirim. İşte babamın tokatı, babam ve ben, babam doktordu, babamın ayakkabıları, babam ve intiharları falan diye böyle gidiyor. Hep böyle babasından bahsediyor. Ay çok güzel, böyle kısa kısaymış. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Ben alacağım kitapları aman aman araştırmıyorum. Lütfen siz de öyle yapmayın. Çünkü bence tüm heyecanı, tüm aurası kaçıyor yani. Ben bu kitapların böyle roman falan diye biliyordum. Bildiğin bir anlatı çıktı. Böyle kısa kısa gördüğünüz gibi çok kısa kısa. Bu arada odamın içinde sinek var. Arada kameradan <laughs> geçerse şaşırmayın, tamam mı? Böyle başıma falan da konabilir. <laughs> Yani bu videoyu sinekle çekiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Ay çok güzel gerçekten. Kaç sayfa toplamda? yetmiş dokuz sayfa. Ve bu gerçek bir hayat hikayesi olduğu için arkadaşlar babam ve ben diye burada e, fotoğrafları var. Siyah beyaz, çok eski yıllardan kaldığı belli zaten. Çok merak ediyorum. İnşallah çok güzel e, bir şekilde okuruz. Zaten hepsinin yorumlarını ben kendi Instagram sayfamda yapıyorum. O zaman şimdi bu büyük e, ve ağır olan kutumuzu açılışına geçelim. <laughs> Bu arada yanıma makas getirdim. E, ama elimle açabilirim herhalde inşallah. Bir de açamıyormuşum. Açacağım. Ay, bir dakika. <laughs> İnşallah açacağım. Ay, bu kutuyu açarken ağzım yüzüm böyle şekli değiştirebilir ama yapacak bir şey yok. Açtık. İçine bakın. İnşallah kamerada çıkıyordur ya. Boş duvara falan göstermemişimdir <laughs> inşallah. Arka kameradan çektiğim için. Ay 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 ay. Bir dakika, ben bir kere bu kutunun içine kitap kokusu içine çekeceğim. Ah, çok güzel. Burnum kaşındı. Bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Çok güzel kitaplar. He, on iki tane kitap almışım bu arada. Ay, bakalım bitti. Bunu da fırlatıyoruz. <laughs> Yine onları toplamayacak ben değilim sanki işte. Neyse. <laughs> Şimdi bir dakika arkadaşlar, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Tamam. on iki tane kitabım gelmiş. Şimdi e, Fournier'den başladık. Onun kitaplarına devam edeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Kameradan çıkmış olabilirim ama buradayım ben, tamam mı? Bir yere gitmedim. <laughs> Bir dakika. Ay. Vallahi düşüreceğim kitaplarımı. Evet, tamam. Zaten bunu gösterdik. Asla kimse öldürmedi benim babam. Bu bir arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane almışım. Dul kitabım da olsaydı. Onu çok merak etmiştim ya. Gerçekten onun arka kapağını okudum. Bu arada ben Fournier'in tüm kitapların arka kapaklarını okudum. Hani ilk defa tanışacağım için ve hani o kadar muazzam. Yani sevmeyen yok arkadaşlar. Herkes böyle deliriyor bu adamın yazı kitapları için. Çok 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 güzel diyorlar. Ee, bilmiyorum. Roman, anlatı, anlatı, anlatı. Ha, büyük ihtimalle galiba bu yazarımızın kitapları hep anlatı tarzında. Bu arada çok tozlu gelmiş. Neyse, ben zaten bunları sileceğim yani. Sıkıntı değil. Tamam, o zaman Otopsim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, sadece bu roman yazıyor kenarında.
Bunun kapağının tatlılığı ve arka kapağının minnoşluğu şaka mıdır? Değildir. <laughs> Ay çok güzel. Arkadaşlar bu da roman ama bakın hep böyle e, bir sayfada farklı bir şey anlatıyor, bir sayfada farklı bir şey anlatıyor. Yani bu tarz kısa kısa. Galiba insanlar bunu o yüzden çok sevmiş. Böyle bir sıkıcı bir öykü roman olmaktansa böyle hani çok kısa, farklı farklı romanlar. Ben de bu tarz kitapları çok seviyorum. Çok fazla ilgimi çekiyor. yüz yirmi beş sayfa bu da. Bunun arkasını okuyayım. Hey buraya bakın. E, Monsieur Fournier öldü ama hissetmeye, hatırlamaya ve anlatmaya devam ediyor. Cesedi otopsi masasında hala yakışıklı, üstelik mizah anlayışından da hiçbir şey kaybetmemiş. Evet. Daha sonra nereye gidiyoruz baba? Bu da anlatı yazıyor. Şöyle göstereyim. Bunun arkasını hemen okuyacağım. Anormal bir çocuğun pek de eğlenceli bir hayatı yoktur. Her şey en başından kötü başlar. Gözlerini ilk açtığında beşiğin üzerine eğilmiş, ona bakan iki mahvolmuş yüz görür. Baba ve anne şunu düşünmektedirler. Bunu biz mi yaptık? Pek de gururlu değildiler. Burada galiba çok böyle yıkık bir çocuğun hikayesini okuyacağım gibi geldi. Bu da aynı şekilde arkadaşlar anlatı zaten farklı farklı içinde e, öyküler barındırıyor. Ay kolum düştü. Bakalım. Tek yalnız ben değilim. E, bu kitaplardan en çok e, sesim gitti. <laughs> e, Otopsim, Dul ve bunu gördüm. Tek yalnız ben değilim. Yine çok merak ettiğim bir kitaplardan. Bu da anlatı olarak geçiyor. Bu kaç sayfaymış? Bu yüz kırk beş sayfa. E, bunun sayfa sayısını söylemedim. Söyledim mi? Yok, söylemedim. Bu yüz iki sayfa, o yüz kırk beş sayfaydı. Bekleyecek vaktim kalmadı artık. E, tüm kitaplar inceymiş arkadaşlar. E, Dul bir tık kalın gözüküyordu ama bilmiyorum. Hani elimde olmadığı için tam emin değilim. E, bu da anlatı. Evet. Bu da toplamda kaç sayfa? doksan dokuz sayfa. seksen yıl sonra artık bekleyecek sabrım kalmadı. Daha yola çıkmadan varmak istiyorum. Her şeyin hemen olmasını istiyorum ama hiçbir şey olmuyor. Sürekli bekleme halindeyim. Bir mektubu çalmayan bir telefonu, geç kalan birini bekliyorum hep. Hiç huzurum kalmadı. Bekleyecek vaktim kalmadı artık. Zaman, sabır, sabırsızlık, aciliyet ve beklemek üstüne bir el, el kitabı. <laughs> Konuşamıyorum. Fournier edebi yalnızlığa mahkum olmuş ruhlar için edebi katkılar yapmaya devam ediyor. Evet, Fournier'in tüm kitaplarını, beş tane kitabını şöyle bir toplamda göstereyim. Çok güzeller. Dediğim gibi Dul kitabını en kısa zamanda alacağım. E, Son Siyah Saçım falan kitapları da var. Bilmiyorum, bunları çok seversem o kitaplarını da edinebilirim, alabilirim yani. E, bakalım inşallah çok seveceğim, beğeneceğim gibi gözüküyor. Bakalım. Bir tane daha yazarın e, kitaplarını toplamaya başladım. Bunun için çok mutluyum ya. Çok güzel bir his çünkü. Evet, şimdi acaba hangisinden başlasam? Şimdi bir tane daha yazar var. Bunu göstereyim. Bu da yine Yapı Kredi Yayınlarından arkadaşlar. Ve bu kitabı, evet bu yazarın bu kitabı, yani hepiniz biliyorsunuzdur bence. Görmeyeniz yoktur yani. Çok böyle aşırı görüyordum ve çok merak ediyorum. Sonunda alabildiğim için çok mutluyum ama aşırı derece tozlu. Zaten gribim. Hapşırmamak için kendimi zor tutuyorum.
Ee, Kasım diye başlıyor kitap arkadaşlar. Bu bir e, roman. Evet, üstünde zaten roman yazıyor. yüz on altı sayfa ama devam edecek inşallah yazmışlar. <laughs> Ay çok güzel. Acaba bu kitabın devam kitabı mı var arkadaşlar? Bakın yüz on altıncı sayfada mesela bitti ya. Burada devam edecek. Arkasında da çok tatlı İnşallah yazıyor. Diğer bir sayfada da. Bu kitabın devamı var mı? Bu yazarın bu kitabının devamı. Bilmiyorum, ilk defa gördüm şu an kitabın içinden. E, lütfen bana aşağıda yorumlarda bahsedebilir misiniz? Devam varsa kesinlikle almak istiyorum. Arkasından çok ufak bir şey okuyacağım. Bir daha asla fatura ödemeyeceğim. Takastan, hırsızlıktan ve ormandan geçineceğim. Ben ölünce de orman benden geçinecek. Anlaşma böyle. Bu kitabı da çok merak ediyorum dediğim gibi. İnşallah beğenirim hepsini de. Evet, şimdi bir tane e, kalın. Galiba bu e, alışverişimin en kalın kitabı bu olabilir. Hep böyle kısa e, kitaplarmış yani. Semerkant aldım arkadaşlar. Roman tabii ki de bu. En kalın şu an bu. <laughs> Arkası da şöyle. Yapı Kredi yayınlarından. Ya Yapı Kredi yayınlarını ben çok seviyorum ya. Kapakları olsun. Sonra ne bileyim böyle üst tasarımları, resimleri vesaire çok güzel. Ee, bir dakika, içindekilerde ay düşüyordu. İçindekilerde ne yazıyor? Babama. Birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap, dördüncü kitap diye ayrılmış. Babama diye başlıyor. Roman. Bakalım. Ay ben böyle gerçek hayat hikayeleri, işte bazen annesine, babasına falan yazılmış kitapları o kadar çok seviyorum ki çok güzel. Bu kitabı da çok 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 görüyordum ve okumayı çok istiyordum arkadaşlar. Şimdi arkasından hafifçe bir şey okusam mı acaba? O günden sonra dünya her gün biraz daha kana boyandı. Her gün biraz daha gölgelendi ve hayat da benim yüzüme bir daha gülmedi. Geçmişin seslerinden başka bir şey işitmeyip çocukça bir umudu besleyebilmek, ısrarlı bir hayali içimde büyütebilmek için insanlardan uzaklaştım. Onun bir gün yeniden bulunacağı hayaliyle. Bakalım. Çok güzel bir kitap olduğuna eminim. Çünkü herkes çok beğeniyor ve öneriliyordu zaten. Evet, daha sonra yine devam ediyorum. Açlık kitabı Can Yayınlarından. Ee, şimdi ben bu kitabı çocukken okumuş muydum? Yani bin dokuz yüz yirmide Nobel Edebiyat Ödülü almış roman zaten bu. Kapak tasarımı falan muazzam güzel. Bunu da yine çok seven, çok beğenen tabii ki de fazlasıyla var. Roman dedim zaten. Kaç sayfaymış? yüz doksan beş sayfa arkadaşlar. E, çok merak ediyorum. Ben bunu küçükken okudum ya. Bu tarz bir kitap okudum diye hatırlıyorum ama e, bilmiyorum. Ortaokulda okumuş olmam lazım. Ama çok da hatırlamıyorum arkadaşlar. Hani emin değilim. O yüzden tekrar aldım. Zaten hani merak ediyordum. Çok fazla kişi de görüyordum. Şimdi arkasından biraz bahsedeyim. Adı yahut geçmişi olmayan, içler acısı bir odada yaşayan, geçimini sağlamak için gazetelerde yazılar yazan genç ve idealist bir adam. Arta kalan zamanında başkente adımlamakta ve çoğunlukla açlık çekmekte. Haysiyetini belki de hayatın kendisinden çok önemseyen ve her şeyin bir şekilde yoluna gireceğine inanan bu adam çok geçmeden kendini bir başına sokaklarda bulacaktır.
Evet. Yoksulluk, yabancılaşma, mücadeleden bahsediyormuş. Çok heyecanlıyım bu kitap için de. Evet, şimdi son üç tane kitabımız kaldı. Bir saniye, ben bunları biraz böyle uzağa fırlatmışım da. Şimdi Kör Baykuş arkadaşlar. Bu kitabı bu aralar çok görmeye başladım. Şu an bugün Ekim'in onu. Ee, bu videoyu Ekim'in onunda çekiyorum. İnşallah çok kısa bir zamanda yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Kör Baykuş. Bu kitabı çok merak ediyorum. Modern klasiklerden çıkmış. Ee, Sadık Hidayet tarafından. Yine Yapı Kredi yayınlarından. Kapak tasarımı falan yine beni çok etkiledi. Zaten dediğim gibi Yapı Kredi'nin e, kitapları, kapak tasarımları ben çok beğeniyorum. Kaç sayfa olduğunu söyleyeceğim. <laughs> Bir türlü söyleme. seksen sekiz sayfa, tamam. Hem Doğu resim sanatı ve edebiyatının Binbir Gece masallarının hem de sembolizminin ve gerçek üstücülüğünün izlerinin görüldüğü bu benzersiz romanla Hidayet modernizmi İran'a getirmişti. Bu da roman diye geçiyor. Çok kısa bir roman arkadaşlar. seksen sekiz sayfa. Neden bahsediyor? Kör Baykuş derken bize ne demek istiyor? Ne anlatıyor? Hiç bilmiyorum. Sadece çok merak ettim ve yorumları da çok güzeldi. Yine bu kitabın arkasına da ekranı kapat, kitabı aç, aile saati yazıyor. Bu tür mesajlar bence çok güzel ve çok değerli. Evet, daha sonra Peruk gibi Hüzünlü Yalçın Tosun'dan Öykü kitabı. Çok güzel değil mi kapak resmi? Kapak resmi yapan kişi Mete Özgencir. Ellerine sağlık, gerçekten muazzam bir kapak resmi. Ya ben daha önceki videolarımda söyledim. Artık benim için de galiba e, kitapların kapak... Sesime bir şey oluyor. <coughs> Çok pardon. Grip olduğum için e, çok tozlu kitaplar. Ay kusura bakmayın arkadaşlar. E, dediğim gibi benim için de galiba artık kapak e, resimleri çok önemli. Çünkü beğeniyorum. Vay, ilk başta böyle bir e, kitabın kapağı dikkatimi çekiyor. Sonra ismi, konusu falan geliyor. Çok merak ediyorum bundan. E, arkasını okuyacağım kısacık. İlk öykü kitabı Anne, Baba ve Diğer Ölümcül, Diğer Ölümcül Şeyler ile adını duyuran Yalçın Tosun. İnşallah ölmem. İnşallah ölmeden <laughs> bu videoyu çekerim arkadaşlar. <laughs> Bu videodan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Kitabımı okuyacağım. Ee, Ivan İliç'in ölümüne başladım. Ihlamurum da kaynıyor ocakta. Ihlamurum içerken e, kitabımı okuyacağım. Ama önce bu videoyu bitirmeliyiz. <laughs> yüz on beş sayfa. Öyle merak ediyorum. Ve gördüğüm bir kitaptı da okumak için çok heyecanlıyım. Hangisini ne zaman okuyacağım, hangi sırayla okuyacağım vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ama çok mutluyum şu an. Yani yeni kitaplar eklendi ya, muazzam mutluyum. Son kitabımı size daha fazla sıkmak istemiyorum. Hani video çok fazla uzamasın. Bir de bana bazen şey yorumları geliyor. Girişi biraz kısa tutsun. Arkadaşlar ben hemen şöyle başlamak istemiyorum. Merhaba, hoş geldiniz. İşte e, kargo kitap aldım. İşte e, yok peruk gibi hüzünü, yok bilmem bir şey. Ben direkt böyle böyle e, hani geçip şey yapmak istemiyorum yani. Yani sıkılıyorsanız e, böyle hızlandırıp izleyebilirsiniz.
Ama yani giriş de önemli bence. Hani direkt size bu kitapları böyle fırlatır gibi gösterip gösterip de gidebilir. O zaman yani video beş dakika anca sürer. Ama konuşup sohbet muhabbet etmek, e, ben zaten o tarz YouTuber'lar bana daha çok böyle şey geliyor. Kitap sayfaları bana daha çok böyle tatlı minnoş geliyorlar. Hani direkt gösterip gitmek bence bence hiç kimse öyle yapmıyor. Bu ana kadar ben direkt kitabı gösterip de hadi ben gidiyorum diye hiç görmedim açıkçası. Bence giriş de önemli. Ama sıkılıyorsanız giriş bölümünü atlatabilirsiniz ya da hızlı izleyebilirsiniz. Yani tavsiyelerim bunlar. Evet, şimdi bir diğer kitabımız Hasan Ali Yücel klasiklerinden. Benim e, arkada gözüküyor mu bilmiyorum ama koleksiyonumun olduğunu biliyorsunuzdur artık. Ve ben hiçbir alışverişimde Hasan Ali Yücel klasiklerini almasam olur mu? Olmaz. Aldım. <laughs> Hastalık hastasını aldım. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Hastalık hastası ne demek olduğunu biliyorum günümüzde. Hani ufacık bir benim gibi grip olur, hemen sağlık ocağına gideyim, hemen devlet hastanesine gideyim. Ya da ufacık bir başı ağrır, bir dizi ağrır, hemen doktora gideyim. İşte buna derler ki sen kendini çok düşünüyorsun, işsizsin, güçsüzsün, hastalık hastası olmuşsun artık falan derler. Yani doktordan çıkamıyorsun, ilaç içmek, hastanede yatmak sana keyif veriyor falan derler. Yani günümüzde de aslında e, herkesin bildiği bir kelime haline gelmiş. Ama içinde ne anlatıyor gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Ha, bu bir tiyatro oyunu. Evet, birinci perde, ikinci perde falan diye. Ee, bakalım. İnşallah çok güzel olabilir. Çok güzel olabilir ne ya? İnşallah çok güzel bir kitaptır da severim yani. <laughs> Ayrıcımız zaten Hasan Ali Yücel klasiklerinden. Ha, diğer hiçbir kitabın e, ayracı yok değil mi arkadaşlar? Evet. Keşke Yapı Kredi yayınlarının da ayracı olsa. Şöyle bir bakacağım. Yok maalesef. Hiçbirinde ayraç olmaması beni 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 benden aldı. <laughs> Evet, şimdi hemen şöyle bir toplu kitaplarımı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada yine siteden çocuk sesleri gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Sitede toplu yaşadığımız için, hepimiz yaşadığımız için herkesin sitede ses çıkartma özgürlüğü olduğu için. <laughs> Ama bazen var ya, çocuklar çok abartıyorlar yani. Şey yap, şikayet ediyorum ben de. <laughs> Şimdi şey, çocuk sevenler gelir ya, sen çocuk olmadın mı, bırak çocukları rahat bırak falan. Öyle değil arkadaşlar. Yani başınıza geldiyse bilirsiniz. O kadar çok abartıyorlar ki sanki kendi benim evimin içinde oturma odasında falan oynuyorlar. Yani o derece bağırış çağırış, kavga gürültü. Bir de küfür ediyorlar. Neyse. Neyse. <laughs> Beni ilgilendirmez. Beni uzaktan yakından ilgilendirmez. Ay, şu Yapı Kredi yayınlarının, bir dakika, Yapı Kredi yayınlarını bir araya getireceğim. Şunu şuraya alalım. Ve düştü. Ay, bu başıma gelmeseydi olmazdı zaten. Bir dakika, şöyle göstereceğim. Bakın, Yapı Kredi yayınları hop böyle. Neyse yani böyle niye çok uğraşıyorum ki, onları bir kere daha göstereyim. Evet, toplam aldığım kitaplar bunlar da arkadaşlar. Toplam on iki tanecik. <laughs> Ya dev Amazon alışverişi yazmamın sebebi yani e, burası indirimli hali üç yüz küsür lira tuttu indirimli hali. İndirim olmazsa beş yüz altı yüz lira tutuyor ki bence dev bir alışveriş artık bu zamanda. E, çok mutluyum. Kitaplığıma yeni yeni e, kitaplar ekleyebildiğim için. Dediğim gibi Fournier yazarının Dul kitabını alacağım. En kısa zamanda alacağım arkadaşlar. Öyle çok mutluyum.
Çok güzel değil mi ya görüntü? Bir de şuradan şöyle göstereyim. Böyle falan. Amaçsızca bir şeyler yapmaya çalışıyorum. <laughs> Çok mutluyum. Evet, şimdi bir dakika hemen e, Yapı Kredi yayınlarımı şöyle göstereyim. Bir dakika. Ay çok güzel değil mi arkadaşlar? Bayıldım. Çok güzel gözüküyorlar. <laughs> Çok mutluyum ya. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi Instagram'daki takipçilerim YouTube kanalımdan haberleri yok. YouTube'daki takipçilerim de Instagram'dan haberleri yok. Bilmiyorum. Ee, olsun, yapacak bir şey yok. <laughs> Canınız sağ olsun. Ama Instagram'a gelmek isterseniz orada daha çok aktifim. Tabii ki her gün hikayelerle, reels'lerle, gönderilerle falan daha aktif oluyoruz tabii ki de. Yani YouTube'a her gün video atamıyorum ben. E, atabilenlere sonsuz saygı duyuyorum gerçekten. Çok emek veriyorlar. Öyle. E, ne kadar çok hasta olsam da hem videoyu çekip sizlerle paylaşmak istedim. E, hem de şey, kitaplarımı artık açıp bakmak, incelemek, koklamak istedim. Ama hemen ellerimi falan yıkayıp e, kitapların üstünü silmek istiyorum. Cam sille. <laughs> Gerçekten aşırı tozlular. Neyse, sorun değil. Dediğim gibi çok fazla uzatmayacağım. Kitapla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum, sarılıyorum. Hoşça kalın. <laughs>